Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün böyle güzel bir mekanda dışarıda bir çekim yapıyoruz. Kalamış'tayız. Ee, hocam Kazım Yurdakul'la beraberiz. Yayınlarımızdan zaten size aşina bizi izleyenler.
Evet.
Videolarınız da bir hayli izleniyor çünkü sizi seviyorlar.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Ee, umut aşılıyorsunuz bize daha doğrusu.
Evet. Evet.
Ama kızıyorlar da hocam umut nerede diyorlar.
Evet.
Şimdi e, bunu da konuşacağız. İç meseleleri konuşacağız ama iç meselelerden önce biraz dışarıya açılalım istiyorum. Cihat Yaycı Paşa geçtiğimiz günlerde yayınımızda konuştu. Yunanistan bir çılgınlık yapacak dedi. Paşa daha önceki yayınlarımızda hiç bunu söylemedi ve dedi ki ilk defa söylüyorum, Yunanistan bir çılgınlık yapacak.
Evet. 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 Evet.
Şimdi Yunanistan'ın eti ne budu ne diyenler var ama eti budu önemli değil, arkasındakilerin eti budu yeni bir Kurtuluş Savaşı mücadelemize sanki ışık tutuyor gibi görünüyor.
Evet. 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 Evet.
Türkiye gerçekten de baktığımız zaman Yunanistan'ın Fransa'yla saldırmazlık, işbirliği vesaire anlaşmaları, ondan sonra Amerika'nın da oraya onlarca üs kurması, şu an bildiğim kadarıyla dokuza çıkıyor üs sayısı ve daha da artacak.
Evet.
Daha da ötesi şu anda adalardan Yunan uçakları, savaş uçakları kalkıyor. Hal böyle olmuşken bu noktada bir e, Kurtuluş Savaşı mücadelesinin içine mi düşeceğiz? Öyle mi görünüyor?
Evet. Evet. Ee, şimdi öncelikle hoş geldiniz. Çünkü e, burası benim, ben ev sahibiyim burada.
Hoş bulduk hocam. Evet.
Ben doğma büyüme Kadıköylü, Kalamışlıyım. E, dolayısıyla hoş geldiniz. E, yeni bir Kurtuluş Savaşı mı? Hayır. Çünkü zaten Kurtuluş Savaşımız devam ediyor. E, Cumhurbaşkanımız da sıklıkla söylüyor ya, İstiklal Savaşımızın bu son günlerinde diyor. E, ben de daha önce e, bir kitap hazırlığı da hatta bu konuda var. iki bin dokuz iki bin yirmi üç İstiklal Savaşımızın son muharebesi e, diye tanımlamıştım. E, Cihat Hoca'ya, Yaycı Hoca'ya katılıyorum. E, Yaycı Paşa'ya katılıyorum. E, aynı şeyi bir şekilde sen de bilirsin. Demiştim ki ben Yunanistan bir kurşun atacak bize. E, bu şekilde söylemiştim. Biraz ben olayları farklı değerlendiriyorum. Yani arkasındaki güç diye bir şeyi görmüyorum ben bir kere. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bir kere son yetmiş yıl, yani dünya hegemonyasında yetmiş yılın içerisinde böyle saldırıp da savaşıp da bir yer teslim aldığını biz hiç görmedik. Hı hı. Değil mi? Ee, içeriden yapmaya çalıştıkları oldu. O içeriden girdiklerinde de içeride tıkanıp kaldı, sonra nasıl çıkacağım diye düşündü. Yani herkes bunları unutuyor. Hep böyle kafada bir Amerika Birleşik Devletleri kuvvetli falan. Ya küçücük Vietnam'dan çıkamadı bu Amerika Birleşik Devletleri. Küçücük Irak'tan çıkamadı. Türkiye ne demek yani Amerika Birleşik Devletleri için? Amerika Birleşik Devletleri bir korku imparatorluğu. Korkunun üzerine kurulmuş bir yapı. Ee, işte parası gibi yani. Karşılığı olmayan bir para, karşılığı olmayan bir korku aslında. Evet, bir takım silahlar yaptı, bilmem neler yaptı ama savaşlar o kadar da. Şimdi biz de müthiş silahlar yapıyoruz savunma sanayinde. Hatta işte bilinmeyen silahlarımızdan devlet başkanları bahsediyor neredeyse. Ama savaşlar e, tam da silahla kazanılmıyor. Amerika bunu gösterdi yıllarca. Evet. Değil mi? E, bizse işte e, yıllarca savaşmamış bir devlet olarak e, kırk beş günde Karabağ'dan çıktık.
Hı hı.
E, yani orada Rusya vardı, Ermenistan vardı. E, ondan sonra çünkü
Rusya vardı derken Rusya'nın teknolojisi oradaydı.
yani oradaydı tabii, oradaydı, oradaydı.
Evet, ama ona rağmen o teknoloji bizim sadece SİHA'larımıza bile direnemedi diyebiliriz.
Oradaydı. Evet. Evet. Ve orada da dikkat ederseniz ilk kurşunu onlar attı yine. Yani yıllar sonra.
Evet, tabii, tabii.
İşte Yunanistan'da da aynısı olacak.
Daha doğrusu Ermenistan orada çok daha büyük beklentilerle, hayallerle, e, Fransa'nın gazıyla yine hatırlıyorsunuz değil mi hocam?
Yani evet, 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 evet.
Fransa biz arkanızdayız demişti ama sonra ne oldu?
Evet, evet.
Yalnız bıraktı.
Evet. Zaten onun karikatürünü yapmışlar şimdi.
Şimdi aynı şey Yunanistan'da oluyor.
Paşinyan'ın yani. <laughs> Evet. Beni de böyle kandırdılar diye şeyle konuşuyor.
Evet.
E, Mitsotakis'le konuşuyor. <laughs> E, yani aynı şey oluyor. Evet. Gerçekten aynı şey oluyor.
Ukrayna çok büyük bir örnektir dünya tarihi açısından.
Değil mi? Değil mi? Yani Ukrayna'da Amerika son güne kadar konuştu konuştu. Ben hiç evet. unutmuyorum ve o gün daha e, mücadele başlamamıştı.
Hı hı.
Ben o gün dedim ki ya pes ya pes, bu kadar dünya kandırılır mı? Çünkü Biden döndü dedi ki biz savaşacağız demedik ki, sadece evet. yaptırım yapacağız dedi. Şimdi aynısını söyleyecek, emin olun. Yunanistan'a üs kurma sebebi şu: artık bizim NATO ile işimiz bitti. NATO'nun sınırı haline geliyor orası da, o da NATO kalırsa.
Evet.
Ve artık bir de şunu, şuradan da bakalım. NATO artık Amerika demek değil. Ee, şimdi bizim Ocak ayına kadar birlikte hareket ettiğimiz İngiltere aslında o gün bizim de lehimize görünen bir hareketi yapmıştı iki yıl önceden bu yana. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Hollanda'da, özür dilerim, e, Polonya'daki toplantıdan itibaren NATO'yu ele geçirdi resmen. Yani bu işte Stoltenberg'ler, Oldenberg'ler hatta e, kraliçenin kuzen e, sülaleleridir. Aynı şekilde biliyorsunuz Yunanistan'ın da kralı e, yıllarca e, kraliçenin kuzenleriydi. Dolayısıyla o ekip aslında şimdi karşımıza döndü bizim. Yani hala NATO başlığı altında hikaye ama karşımıza dönen ekip bu sefer e, yıllarca, son yirmi yıldır yanımızda olan ekipti diyebiliriz. Çünkü e, onlarla da şimdi orasına girmeyelim işin ama e, biz e, onların yeni fark ettikleri bir oyunu kurmuş ve kazanmış olduk Ocak ayı itibariyle. O yüzden şok geçirdiler, şaşırdılar e, ve karşımıza geçtiler. İşte e, şeyin e, Boris Johnson'ın e, Kiev'e gelişi falan hep bununla alakalıdır. Normal şartlarda gelmezdi aslında, gelmemesi gerekirdi. Ama tam o Ocak ayından sonraki hareketlilikte o da oraya gelmeyi tercih etti. E, dolayısıyla e, toplamda baktığımızda biz e, İngiltere ya da Amerika her ne olursa olsun e, yıllardır NATO ile zaten mücadele veriyoruz. Yani bizim dışımızdaki unsurlar dediğimiz işte NATO'nun ortasına sınırı olmayan yere dokuz tane üs getiren NATO. Efendim yan tarafa Bulgaristan'a on bin tane askeri iki bin on beş yılında getiren NATO.
Evet.
Ondan sonra dönüp baktığımızda aşağıya bin tır silah göndermişti biliyorsunuz. Yani bizim sözde müttefikimiz niye oraya bin tır silah gönderir? Kime gönderir yani? E, hatta bu P K K için falan dendi. Ben demiştim ki ya beş yüz tane P K K'lıya ne yapsın evet. bin tır silah? E, demiştim ki yine P K K, Y P G, P Y D, Hizbullah, Haşdi Şabi, Esad bunların hepsi tek güç. E, fakat ilginç olan şey şu şimdi e, Amerika orada e, iki hafta önce bir açıklama yaptı. Bir kadın Amerikan sözcüsü e, dedi ki yanlış hatırlayabilirim rakamlar ama e, e, kırk iki milyon toplamda da üç yüz yirmi milyon dolar daha yardım göndereceğiz Y P G P Y D, iki bin beş yüz asker göndereceğiz dedi. Tam benim e, Rusya sahadan çekiliyor, önümüzü açıyor dediğim sıralarda ve bizim İsrail'le birlikte orayı vurmaya başladığımız, İsrail aşağıdan biz yukarıdan İran unsurlarını vuruyoruz. İran da onun için açıklama yapıyor ya, Türk üslerini vururum diye.
Hemen öncesinde hatırlayın on bir tane füze atmıştı İran. Evet. Nereye attı? Musul'a attı. Ee, yani bizim e, bin dokuz yüz doksan birden beri resmi hakkımız olan topraklar, iki bin on üçten bu yana e, orada yaptığımız fiili anlaşmalarla hakkımız olan petrol ve topraklardı. Oraya de facto bir e, saldırı yaptılar. Evet. DAEŞ'i kurup Musul petrolünü ele geçirmiş. Şimdi biz o petrolü tekrar geri ele geçirirken İran bize füzeler attı on bir tane. altı tanesi bir Türk iş adamının, oradaki petrolle ilintili bir Türk iş adamının villasına düştü. E, şu noktaya geleceğim. Amerika yine Ukrayna'daki gibi, efendim işte Fransa'nın Ermenistan'a yaptığı gibi muhtemel bir, bir şey yapacak aşağıda özellikle. E, çünkü duyulan haberler şöyle, o iki bin beş yüz askeri bir kere göndermedi Amerika. Artı e, Rusya gibi Amerikan askerlerinin ve Amerikan unsurlarının sahadan çekildiği yönünde. Yani önümüzü açıyorlar orada, şeyde, Suriye'de. E, aynısı Yunanistan'da da olacaktır. Bakın bir dostumuz bana bir e, fotoğraf gönderdi. E, işte Paşinyan'ın, ondan sonra Mitsotakis'in şeyde alkışlanışı, biri daha, şimdi hatırlayamadım, birinin daha aynı Amerikan Meclisi'nde alkışlanışı, aynı fotoğraf.
Aynı fotoğraf, evet.
Aynı fotoğraf. E, çünkü bakın yıllar önce ben şöyle bir şey söyledim.
Aynı senaryo tekrar başa döndü.
Dedim ki bu iş en tepe mi diyorsunuz adına, en derin mi diyorsunuz, ne diyorsanız deyin. Orada bitti. Herkes önünü temizleyecek bundan sonra. Yani anlaşmalar yapıldı. Bunun da somut örneği olarak e, iki bin yirmi Mayıs'ın sonunda yapılan Galler toplantısını verdim. Orada dedim Vatikan, yani Papa, İngiliz Kraliçesi ve biz oturduk. Bütün çizgiler çizildi. Londra, şey, Lozan atıldı, yırtıldı ki bunu ben söyledikten üç ay sonra Cumhurbaşkanımız da telaffuz etti zaten. Yani bir devletin başı boşuna telaffuz etmez bir şey. Lozan yırtıldı dedi. Nitekim e, Lozan e, yırtıldığı için, Ankara zaten Suriye tarafından hep ihlal edildiği ve yırtıldığı için ne yaptı? Fransa bağırmaya başladı. Ben o masalarda vardım dedi ama bu masada yoktum. Hatta hatırlayın e, bizim Galler sonrası İtalya ve Malta ile kurduğumuz masaya katılmak istedi Fransa. Elimizin tersiyle ittik, oraya da katılamadı. Evet. Onun üzerine bağıra bağıra Ege'ye geldi. E, bakın hep birbiriyle bağlantılı. Ege'ye dünyanın en teknolojik gemisini getirdi. Sonra şöyle bir açıklama yaptı. Manuel telsizle bile Yunanistan'la e, irtibat kuramadı.
İletişime geçemedi, evet.
Toplamda şunu söyleyeceğim. Türkiye'nin dışındaki unsurları saydık. Şimdi içeri gelelim. P K K, e, efendim FETÖ, D H K P C bunların hepsi NATO unsurları. Ee, yine Almanya, Fransa ile direkt bağlantılı unsurlar. Özellikle B N D ile direkt bağlantılı unsurlar. Türkiye'de dernekler, vakıflar, bürokrasi, siyasetin içerisindeki vesayet unsurlar. Bunların hepsi B N D ve NATO ile bağlantılı direkt unsurlar. Yani biz bu savaşı içeride ve dışarıda bunların hepsiyle veriyoruz. Ve e, aynen birçok insanın söylediği gibi bir kaotik tur ben yazın Türkiye'de bekliyorum. Çünkü her koldan, her yoldan gelecek. Şimdi mesela kimileri diyor ki efendim harp kullanacak, deprem yapacaklar. Kimileri diyor ki orada birileri e, Güneydoğu'yu Kürdistan diye açıklayacak. Kimileri diyor ki efendim bürokrasinin içinde birileri hareketlenecek. Kimileri diyor ki birileri şeriat isteriz diyecek, birileri efendim e, NATO gelsin bak Türkiye'ye şeriat geliyor diyecek falan. Hepsini yapacaklar bana göre. Çünkü artık son finali oynuyoruz. İşte o finalde aslında maalesef, maalesef çok acıyla açıklıyorum bunu. O NATO'nun buradaki uçları, buradaki ayakları yani kendilerini katlettirecekler.
E, NATO biliyor hikayeyi. NATO nerede biteceğini biliyor. Ama o e, her yere oturttuğu insanlara da ya biz anlaştık siz artık kalkın o masalardan diyemiyor ki. Diyemiyor. Keşke onlar anlayabilseler de e, kendi kendilerine, kendi kanlarına girmeseler. E, aynı işte Yunanistan gibi içerideki unsurlar da aynı şeyi yaşayacak. Yunanistan'da kendi kanına giriyor yani toplamda. E, bunu NATO Ukrayna'da yaptığı gibi, işte Suriye'de yaptığı gibi iteliyor. E, o anlaşmalar yapıldığı için e, dediğim gibi onları kalkın oradan o masalardan diyemediği için iteleye iteleye bir e, ne diyelim bir mücadeleyle, bir kanlı durumla, bir savaşla kaldırtıyor orada. Ee, işte Ukrayna'da olan şey budur aslında. O NATO unsurları. Bakın Ukrayna'dan Polonya'ya giden ve yerleşen dört milyon galiba insan Katolikler. Yani Haçlılar, yani Naziler, yani NATO unsurları. Ee, Almanya'nın, Avusturya'nın, Polonya'nın unsurları yani bir nevi e, diyebiliriz. Ne oldu? O e, oluşturulan senaryoyla o insanları o tarafa doğru ittiler. E, itilmesi de gerekliydi bence. Hatta ben şöyle bir, e, seninle de konuşmuştuk bunu. E, kavimler göçü demiştim hatırlarsan.
Evet evet konuştuk hocam. Evet.
Yani yakın doğu halkları, Yahudiler, Ortodokslar ve Müslümanlar e, bin yıldır kendilerine eziyet eden Haçlıları artık kovalıyor diye açıklamıştım bunu. Aynısının finalinin de Türkiye'de olacağını söylemiştim. Çünkü Anadolu kadim dünyanın merkezidir. Her yerde bu değişim, bu dönüşüm, selef halef meselesi.
Bu finalden kastınız ne hocam?
İşte biraz önce söylediğim dedim ya, her koldan gelecekler ama aynı e, Ukrayna meselesi gibi, aynı Suriye'de olanlar gibi, yani NATO geliyormuş gibi yapacak ama maalesef çok acı olan o NATO'nun taşeronları, o NATO'nun ayakçıları geliyor olacak.
Tamam.
E, ne yapalım yani e, yok olacaklar, temizlenecekler ve halef görevini almaya başlayacak. E, Cumhurbaşkanımız şu cümleyi boşuna kurmadı. Biz bu çıktığımız koşunun finaline gitmeyeceğiz mi sandınız cümlesini kurdu hatırlarsanız. Üzerine o pandemi araya girdi de sarktık. Üzerine ondan herhalde sekiz on ay sonra dedi ki hak ve hakkaniyetin temel olduğu bir küresel yönetimin nöbetini devra. Bakın cümlenin uzunluğuna ve şekline bakın. Yani küresel yönetimi alıyoruz falan demiyor. Hak ve hakkaniyetin temel olduğu bir kere. Çin Devlet Başkanı, efendim Rus Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarını, İsrail Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarını hatırlayın. Çok kutuplu adil dünya. Evet. Hak ve hakkaniyetin temel olduğu bir küresel yönetimin, bakın çok önemli, nöbetini devralmaya hazırlanıyoruz diyor. Benim söylediğimde tutarlı değil mi? Yani anlaşması yapıldı. Herkes kapısının önünü süpürüyor şu anda.
Şimdi hocam e, özellikle hemen açayım dedim. E, Elon Musk'ın da dün gece atmış olduğu bir tweet var e, biliyorsunuz.
İşte yani.
E, Did I lock the gate diyor mesela.
Evet. Kapıyı kilitledim mi?
E, kapıyı kilitledim mi diyor ve altında da Konstantinopol bin dört yüz elli üç diyor. Şimdi buradan da yola çıkarak hocam şimdi e, Erdoğan'ın da bir sözü vardı hatırlarsanız Yunanistan için.
Evet, evet.
Şimdi bak başının baş çaresine gibi bir laf etti Erdoğan birkaç gün önce.
Evet. İşte bakın ne kadar tutarlı söylediklerimiz değil mi? Bak başının çaresi. Çünkü Erdoğan biliyor arkanda NATO yok diyor Yunanistan'a.
Bunun üzerinde bu e, tweet'in atılması ama bunun yanında da şunu koymak istiyorum. İsrail'in bir açıklaması oldu iki gün önce biliyorsunuz. İstanbul'u boşaltın dedi Yahudiler için, kendi vatandaşları için.
Evet.
Eğer e, boşaltamıyorsanız, gelemiyorsanız İsrail'e de orada kalmak zorundaysanız odalarınızdan dışarı çıkmayın, kapınızda kilitleyin dedi.
O kadar. O kadar. Bu ne demek?
Ne oluyor?
Bu ne demek? Yani bu bir savaş ve işte buraya füze gelecek, roket gelecek demek değil.
Ne demek hocam?
Değil mi? Yani binaya kendini kilitlemek.
Hı hı.
Sokakta bir takım şeyler olacak demek.
Bu İran'la bağlantılı bir şeyler olabilir mi? Çünkü İran e, gündemde.
Tabii ki olur. Tabii ki olur. İran buradaki unsurlarını hareket et. Bakın şu anda dün ben e, bir...
Yani Türkiye-İran arasında bir aslında örtülü mücadele var o zaman şu anda.
Olmaz mı yani? Olmaz mı?
Bunu sahada e, özellikle Suriye tarafında görüyorduk zaten.
Yani bakın bakın Türkiye'de, Türkiye'nin içinde biz ne diyoruz hep? Ee, temizlenecek olan unsurlar e, gizli kimlikli unsurlar. Değil mi? E bunun şimdi söyleyelim buradan. Yani bu e, İran'ın bir takım unsurları da benim peşimde de dolaşıyorlar bu konuda. Ben de bunu biliyorum ama benim geri adım attığımı da kimse görmedi. Bunu söyleyelim. İran'ın kendi içinde kendi yönetimi gizli kimlikli. Dolayısıyla bu mücadele o kadar birleşik bir şey ki bu. Bakın dün bir büyüğümüzle konuştuk. Ben de onu teyit ettim. O da beni teyit etti. Şu anda Türkiye'de, İstanbul'da bütün aklınıza gelebilecek istihbarat gruplarının hücreleri, en uyuyan hücrelerinin tamamı uyandırıldı. Hepsi e, teyakkuzda şu anda. Yani bizim söylediğimiz o içeriği karıştırmaya çalışacaklar. Biz karışsın mı istiyoruz? Niye isteyelim yani? Biz evimizde oturmak, evimize kendimizi kitlemek ister miyiz?
E şöyle diyorlar hocam.
Çoluğumuz çocuğumuz zarar görsün ister miyiz?
Hükümet işte seçimi kaybedeceğini biliyor. O yüzden bu işte
Ya geçsinler artık bu seçim hikayelerini, geçsinler yani bu artık yirminci yüzyılın kafasından, bu küçük kafalardan bakmayı bıraksınlar. Dünya dönüyor ya, dünya değişiyor. Pandemiler, salgınlar, acayip acayip işler oluyor. Amerika batıyor, çöküyor. Amerikan başkanı ünvanıyla çıkan, asıl seçilmiş ama Beyaz Saray'da oturmayan adam kalkıp üç yıl sonra Amerika Birleşik Devletleri kalmayacak diyor dünyada. Bakın neler oluyor. Birileri hala seçimden bahsediyor. Dün ben bir kardeşime e, dedim ki ya e, affedersiniz oğlum dedim ya bırak şu seçim meçim politika işlerini dedim. Artık bu yok. Devlet var. Devlete bak. Dünya yeniden düzenleniyor. Türk devleti yeniden düzenleniyor. Şu işte iki bin yirmi üçte seçim mi olacak? Şu parti mi kazanacak? O mu olacak? Bırakın dedim bu parti marti işlerini artık. Bir e, insan olarak önce, sonra da Türk milletinin bir ferdi olarak, bir mensubu olarak bir hikayeye bakmayı başlayın artık. Bırakın bu tarafçı, takımcı, efendim o mu kazanacak, bu mu kazanacak? Bırakın. Türk milleti daha önemlisi insan kazansın, adalet kazansın da gerisine bakarız ondan sonra. Bugün e, işte salgın döneminin başında söylemiştik biz. Bugün daha sesli telaffuz edilmeye başlandı. Amerika'da kim bilir kimler öldü cümlesi.
evet, evet.
Değil mi? E niye söyledik biz bunu? Çünkü düzen değişiyor.
Yansımıyor bunlar.
Düzen değişiyor. yirminci yüzyılın bütün unsurları tasfiye olacak demedik mi defalarca yayınlarda? Yani bunu artık herkes görsün. Herkes maalesef bakın e, bazı markalar, şimdi bu marka vermiyorum reklam olmasın. Bazı markalar çok geçerli, kuvvetli markalar isimlerinde hafif değişiklik yaptılar. Bundan yıllar önce seksenlerde böyle piyasaya sürdüler, acayip reklamlar falan kimse almadı.
Çünkü insanlar değişime kapalılar maalesef. Ee, e, düzende hayatları devam ediyor. Efendim yeni bir şey yapmaya gerek, ekstra bir efora gerek kalmıyor. Orada aksın hayat istiyorlar. Ama öyle değil hayat. Dünya dönüyor ve bugün gelinen noktada artık son iki yüz elli yıl bizim kaybettiğimiz tek çağ olan karanlık çağ kapanacak artık. Yani bu çağlar böyle sürecek, karanlık karanlık insanın bittiği kıyamete doğru gidecek hali yok ya. Bakın Avrupa basını çok ilginçtir. Ne kadar eleştirdiğimi bilirsiniz. Benim bir başka yayında yaptığım bundan üç dört ay önce Hollanda, Almanya ve Fransa'da manşet oldu. Ve şöyle yapıyor, yapmışlar. Diyorlar ki Türk düşünür dünyayı Türkiye yönetecek diyor. Dünya yeniden insana dönecek diyor. Bakın neyi yakalamış adam. Çok güzel yakalamış. Tam da bunu diyorum aslında. Dünya yeniden insana dönecek, yeniden aydınlanma çağı başlıyor vesaire gibi cümleler ediyorum biliyorsunuz. Ee, şu anda dünya burada. Bırakalım siyaseti, politikayı, partiyi vesaire. O yüzden söylemedim mi ben? Sadece siyaset, politika değil. E, hala da rastlaştığım her insana, soran insana ne yapacağız böyle bir şey olursa, ortalık karışırsa falan diye soruyorlar. Diyorum ki bakın, abiniz, babanız, şeyhiniz, patronunuz, genel müdürünüz, genel başkanınız, efendim il başkanınız, ilçe başkanınız hepsini bırakacaksınız. Sadece gözünüzü külliyeye ve devlete dikeceksiniz. Devletin başkomutanına dikeceksiniz. Onun ne dediğine bakacaksınız. O devlet. Yani insanlar kişisel olarak sevmeyebilir. Efendim politik sebeplerle sevmeyebilir. Bitti artık o politika politika. Artık bir uyansınlar. Bakın kendi partisiyle görüşmüyor. Yani kendi partisi dediğimiz, kendi partisi dediğimiz, o hükümet dediğimiz, iktidar dediğimiz parti beş yıl önce devlet tarafından tasfiye edildi, bypass edildi referandumla. Bir insanlar uyansınlar artık. Referandumda ne oldu? Biz sistem mi değiştirdik? Hayır, hiçbir şey değiştirmedik. Yürütmeye bir e, eklenti yaptık. Yürütmede değişiklik yaptık. Yürütmedeki aktörler C H P, M H P, Cumhurbaşkanlığı, bu kadar açık da ilk defa senin bu programda söylüyorum. Efendim AK Parti değil mi yürütmedeki aktörler? Hı hı. Kimin rütbesi değişti? Kim rüt, tenzili rütbe oldu? Bir tek AK Parti. Gerisine bir şey mi oldu? C H P'nin, M H P'nin pozisyonu değişti mi? Hayır. Cumhurbaşkanı bir numaraydı, değişti mi? Hayır. Bir tek AK Parti iktidardan bypass edildi. Buna uyansın artık insanlar. Devlet bitirdi o işi, siyaset işini. Birileri diyor ki bu demokratik mi? Ya bırakın, ne demokrasisi şu anda? Yani şu anda demokrasi konuşacak durumda değiliz. Bir süre sonra daha da konuşmayacağız. Savaş durumunda olağanüstü hale gelecek. Demokrasi mi diyeceğiz o gün? Yani biraz artık e, değişik, farklı düşünmenin farkına varalım lütfen.
Siz e, önemli bir şey söylüyorsunuz. E, demokrasiyi konuşacak zamanda değiliz diyorsunuz.
Nasıl olabiliriz?
Soracağım, soracağım, soracağım hocam.
Şimdi salgın olduğunu andan itibaren. Buyurun.
Burada e, duralım. İkinci bölüme isterseniz bunu bırakalım.
Buyurun. Tamam.
İkinci bölümde çünkü bununla ilişkili başka bir sorum daha var.
Tamam.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrılmayın bir yere. Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.